Yukarıdaki sorunun doğru cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Hel enti talibe. Hel Arapçada mı mi ya da mısın misin anlamında kullandığımız soru edatı olup daima cümlelerin başında olur. Asla ortada veya sonda olmaz. Cümle başında gelir her zaman. Hel enti, enti bayan için kullandığımız sen zamiri, talibe öğrenci. Sen öğrenci misin? Hel enti talibe, sen öğrenci misin? Arkadaşlar dikkat edelim. Enti bayanı ifade eden bir zamir olduğu için dolayısıyla talip diyemem, talibe ile kullanmak zorundayım. Talibe buradaki gibi. Hel ile sorulan sorulara iki şekilde cevap verebiliriz. Ya neam, evet veya la, hayır. Peki şıklardan gidelim. Neam, sen öğrenci misin? Neam, evet. Enti, sen öğrencisin. Bu arkadaşlar anlam olarak tamamen yanlıştır. Yani biri size soruyor, sen öğrenci misin? Ona şöyle mi dersiniz? Evet sen öğrencisin. Yani diyor ki ya ben seni soruyorum. Ne deriz onun yerine? Sen öğrenci misin? Evet ben öğrenciyim dersin. Dolayısıyla burada enti zamiri cümlenin anlamını bozmuş. A şıkkını eledik. B şıkkında neam, evet ben öğrenciyim. Tamam, cümle belki doğru ancak buradaki talip erkek öğrenci. Şimdi burada kime sorulmuş? Kız öğrenciye sorulmuş. Sen öğrenci misin? Bir bayana sorulmuş. Dolayısıyla talip değil, talibe olması lazım. Buradan da kapalı T olmadığı için bu cevabı B şıkkını eledik. C şıkkına bakalım. La, hayır, hüve demiş. Evet, sen öğrenci misin? Hüve erkeğe. Enti bayana kullanılıyor. Hüve erkeğe. Hüve'de de burada yanlış gelmiştir. C şıkkını eledik. E şıkkına bakalım. La, hayır, o öğrenci. Şimdi sen öğrenci misin? Hayır, o öğrenci. Olur mu? Olmaz. Şimdi belki bu soru şöyle sorulsaydı olurdu. O öğrenci mi? O öğrenci mi olsaydı evet o öğrencidir derdik. Ama burada neyi sormuş arkadaşlar? Sen öğrenci misin sorduğu için cevabımız neam. Evet, ene ben, talibe öğrenciyim. Enti eneye dönüşüyor. Talibe yine aynen geliyor. Türkçe'de düşünecek olursak sen öğrenci misin? Evet ben öğrenciyim veya hayır diyeceksek öğrenci değil başka bir şey dememiz lazım. Hayır ben öğretmenim. La ene muallim. Hel enti talibe?
Naam ene talibe veya la ene muallime şeklinde. Ama hel ente talib olsaydı, sen erkek öğrenci misin? Naam ene talib. O zaman cevabımız B şıkkı olacaktı. Veya la ene muallim diyecektik. Bu şekilde hel enti talibenin doğru cevabı arkadaşlar D şıkkı olacaktır. Naam, evet, ene talibe, ben. 8. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yukarıda verilmemiştir? Sorulara bakalım. Mesmuha, ma'nın anlamı ne? İsim. İsim zaten. Ha de onun, bayan için kullanılan bir zamirdir. Onun adı ne? Onun ismi ne? Eyne Rumeysa? Rumeysa nerede? Hel ente salih? Sen salih misin? Men huve? O kim? Ma hâzihi? Bu nedir? Şimdi arkadaşlar sorulara dikkat edelim. Bunlardan bir tanesinin cevabı yukarıda yok. Yukarıda her ne kadar 5 tane cevap olsa da biri bunlara ait değildir. Bu tür sorularda zamirlere, işaret isimlerine çok dikkat edelim. Onun adı ne? Mesmuha. Yani demek ki bir bayanı işaret ediyor, gösteriyor. Diyor ki o bayanın adı ne? Eğer burada cevap şöyle deseydi, ismi Hatice, benim adım Hatice deseydi direkt o yanlıştı arkadaşlar. Çünkü ismi Hatice mesmuhanın değil, mesmuki'nin sorusu, mesmuki sorusunun cevabıdır. Mesmuki. Veya cevap şöyle olsaydı, ismuhu Ali olsaydı bu da yanlıştı. Çünkü ismuhu Ali cevabı mesmuhu sorusunun cevabı olurdu. Mesmuhu, onun, o erkeğin adı ne? Mesmuha da mutlaka bir bayan olmak zorundadır ve ha zamiriyle söylemek gerekiyor. Cevaplara bakıyorum. İsmuha, işte burada. Onun adı Ayşe. Onun adı Ayşe. Mesmuha, ismuha Ayşe. Eyne Rumeysa? Rumeysa nerede? Rumeysa bir bayan olduğu için Rumeysa fil beyt, evde. Burada D anlamını veren fi harfi cerimiz, edatımız.
Diyebileceğim gibi bayan olduğu için onun yerine üçüncü şahıs zamiri kullanıp hiye fil beyt de diyebilirim. O evde. Niye hiye kullandım, enti'yi kullanmadık? Çünkü biri size geliyor diyor ki Rumeysa nerede? Rümeysa'yı gördün mü? Nerede? Dolayısıyla Rumeysa o karşınızdaki konuştuğunuz kişi ile aranızda üçüncü şahıs oluyor. Üçüncü şahıs. Üçüncü şahıs için bayan bir şahıs olduğu için kullanacağımız üçüncü şahıs müennes zamiri hiyedir. Eğer eyne Hasan sorsaydı o zaman huve fil beyt derdik. Rümeysa'yı sorduğu için hiye fil beyt, o evdedir. Bu da doğru. Bu sorunun da cevabı yukarıda vardır. Peki hel ente salih, sen salih misin? Hel ile sorduğumuz cevapla ya evet diyeceğiz ya hayır. Bakıyoruz evet cevabı. Naam ene salih, ben salihim. Salih erkek olduğu için ente ile soruyoruz. Hel ente salih, sen salih misin? Naam evet, ene salih, ben salihim. Bu sorunun cevabı da burada var. Men huve, o kim? Men canlılar için kullanılan kim anlamındaki soru edatıdır. Huve üçüncü şahıs, o anlamındaki bir zamirdir. O kim? Men huve, cevap huve Kemal, o Kemal. Yine huve muallim, o öğretmen. Huve ebi, o benim babam. Huve ammi, o benim amcam. Huve müderrisi, o benim öğretmenim şeklinde söyleyebiliriz. Huve ahi, o benim erkek kardeşim şeklinde veya huve ibnu muallimi, o öğretmenimin oğlu şeklinde diyebiliriz. Bu sorunun cevabı da yukarıda var. Ancak bakıyorum C şıkkına. Ma hâzihi, ma cansızlar için kullanılan bir soru edatıdır. Ma hâzihi, bu nedir? Cevabına bakıyorum. Hâzihi muallime demiş. Hâzihi arkadaşlar doğru. Burası doğru. Hâzihi ile sormuş. Hâzihi ile cevap verecek. Ancak muallime bayan öğretmen. Bu bayan öğretmendir diyebilmem için cevapta onun sorusunu ma ile değil, yani cansızlar için kullanılan soru edatı ile değil, canlılar için kullanılan men soru edatı ile sormak zorundayız. Men hâzihi, bu kimdir diye sorsaydı o zaman cevap doğru olurdu. Hâzihi muallime, bu bayan öğretmendir. Ma ile sorduğuna göre ne diyebiliriz? Hâzihi mektebe, hâzihi medrese, hâzihi nafize, hâzihi seyyara, bu bir arabadır, bu bir okuldur, bu bir penceredir şeklinde kullanabiliriz. Hâzihi seyyara, bu bir araba. Cansız olduğu için arkadaşlar, yani cansızlara sorduğu için ma ile, ama hâzihi muallime ma hâzihinin değil, men hâzihinin cevabı olduğu için bu sorulardan cevabı yukarıda olmayan C şıkkı arkadaşlar.
Ma hâzihi'nin cevabı yukarıda yok. Dokuzuncu soru. Cümlesinin Türkçe karşılığı nedir? Hadikatul beyt vasi'a. Hadika bahçe, beyt ev, vasi'a geniş. Kelimeler bu anlama geliyor. Şimdi Türkçe'ye çeviriyoruz. Evet. Okul var mı? Yok. O zaman A'yı eledim. Mutfak var mı? Yok. B'yi eledim. Anne var mı? Yok. C'yi eledim. Buzdolabı var mı? Yok. D'yi eledim. Kelimelerin anlamını bilmek görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar önemli. Evin bahçesi geniştir. Cevap D şıkkı olacaktır. Özür dilerim 2D olmuş. E şıkkı olacaktır. Evin bahçesi geniştir. Evin bahçesi geniştir. Hadikatul beyt vasi'a. Evet, burada geniş olan ev değil, evin bahçesidir. Bahçe kelimesi kapalı T müennesle geldiği için, kullandığı için dolayısıyla geniş kelimesini de müennes ile kullanıyoruz. Yani kapalı T getirerek kullanıyoruz. Cevap evin bahçesi geniştir.